Akdeniz Eczane Teknisyenleri Federasyonu Başkanı Cemal Çelik'in acı günü. Rahatsızlığı nedeniyle bir süredir hastanede tedavi altında bulunan Mehmet Çelik, önceki gün hayatını kaybetmiş, ailesi ve sevenleri derin üzüntüye boğulmuştu. Başkan Cemal Çelik'in abisi Mehmet Çelik'in cenazesi Çankaya Mezarlığı'nda Mehmet Arslan Sarı Camii'ne getirildi. Cenaze namazına İskenderun Kaymakamı Murat Sefa Demiryürek, Belediye Başkanı Fatih Tosyalı, Emniyet Müdürü Nevzat Güneş, İlçe Jandarma Komutanı Binbaşı Yusuf Yıldırım, Çelik İş Sendikası Şube Başkanı Mehmet Güngör, Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Diyap Atar, siyasi parti ve sivil toplum kuruluş temsilcileri, aile yakınları katıldı.
Kişi niyetine uydum imama, Allahu Ekber. Ve mutfak vardır. Ezbi niyetin çağır tekbirat farz-ı kifaye. Kabul eylesin. Şu mübarek Ramazan-ı Şerif'te, şu cuma saatinde, duaların kabul olduğu bir vakitte Rabbim her ikisine rahmet eylesin. Rabbim mekanlarını cennet eylesin. Siz değerli müminlerin de Rabbim geçmişlerine rahmet eylesin. İlâ hazret-i Nebi alihi ve ashabihi ve ümmetihi ve ilâ ruh emvatina ve emvatel muslimin hasseten ve ilâ ruhi. Nerede saat?
Cuma namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından Mehmet Çelik'in cenazesi Çankaya Mezarlığı'nda toprağa verildi.